Hayatın temposu bazen insanı nefessiz bırakır. Günler geçer, haftalar geçer ama içinizde bir yorgunluk, bir ağırlık birikir. Bu ağırlık bazen öyle büyür ki insan kendini kaybettiğini hisseder. Sanki herkes ilerlerken siz olduğunuz yerde duruyormuşsunuz gibi. Ama unutmayın, büyük dönüşler en sessiz anlarda başlar. Bir karar anında. Artık değişiyorum dediğiniz o anda. Bugün burada iki bin yirmi altıya doğru giden yolculuğun kapısını açıyorsunuz. Bu yolculuk beş adım, beş derin adım ve her adım sizi daha güçlü bir hale yaklaştıracak. Hazırsanız başlayalım. Birinci adım, İç sessizliğini bulmak. Hayat dışarıdan çok gürültülü olabilir. Sorumluluklar, beklentiler, sosyal medya, insanlar. Hepsi zihninizde yer kaplar ve zihin bu kadar doluyken kendi gerçeğinizi duyamazsınız. Bu yüzden ilk adım kendi sessizliğinizi bulmaktır. Kısa da olsa kendinize ait bir an yaratmak. Nefesinizi fark etmek, gözlerinizi kapatıp zihninizi toparlamak. Birkaç dakikalık sessizlik bile iç dünyanızı değiştirir. Düşünceleriniz netleşmeye başlar, hisleriniz sakinleşir. Kontrol yavaş yavaş size geri döner. Çünkü sessizlik sadece boşluk değildir. Sessizlik düşüncelerinizle tanışma alanıdır. Kendinize dönme fırsatıdır. Bu ilk adım dönüşümünüzün temelini güçlendirir. Şimdi içinizden tekrar edin. Sakinleşiyorum. Kendime odaklanıyorum. İçimde huzur hissediyorum. İkinci adım, iki bin yirmi altıda kendini tanımlamak. Şimdi odaklanmanız gereken şey kim olmak istediğinizdir. iki bin yirmi altıda nasıl bir insan olmak istiyorsunuz? Nasıl hisseden, nasıl davranan, nasıl bir hayat yaşayan bir siz? Bu sorular basit görünür ama cevabı derindir. Çünkü geleceğinizi şekillendiren şey sorduğunuz sorular ve verdiğiniz yanıtlardır. Gözlerinizi kapatın. Gelecekteki halinizi hayal edin. Duruşunu, bakışını, sakinliğini, kararlılığını, özgüvenini hissetmeye çalışın. Bu görüntü bir hayal değil. Bu görüntü sizin potansiyelinizdir. Ve ona her gün biraz daha yaklaşabilirsiniz. Bu ikinci adım hedefinizi netleştirir. Şimdi içinizden tekrar edin. Kim olmak istediğimi biliyorum. Hedeflerimi net görüyorum. Her gün geleceğime yaklaşıyorum.
Üçüncü adım, sana değer katan bir beceriyi geliştirmek. Hayatınızın değişmesini istiyorsanız kendinize kattığınız şeyleri değiştirmeniz gerekir. Yeni bir beceri öğrenmek, insanın kendine verdiği en güzel hediyelerden biridir. Sizi güçlendirir, özgüveninizi arttırır, yeni kapılar açar. Bu bir müzik enstrümanı olabilir, yemek yapmak olabilir, spor, dil öğrenmek, yazılım, çizim, ne olursa olsun fark etmez. Önemli olan mükemmel olmak değil, adım atmak, çaba göstermek, gelişmeyi seçmektir. Her yeni bilgi içinizde yeni bir güç oluşturur. Şimdi içinizden tekrar edin. Her gün biraz daha gelişiyorum. Yeni bilgiler beni güçlendiriyor. Kendime değer katıyorum. Dördüncü adım, negatifi güce dönüştürmek. Her insan hayatında zorluklarla karşılaşır. Her insan hata yapar. Her insan eleştirilir. Ama bazı insanlar zorlukları bir yük gibi taşır. Bazıları ise onları kes kaynağına dönüştürür. Yaşadığınız her deneyim size bir şey öğretir. Her eleştiri sizi daha dikkatli yapar. Her düşüş sizi daha dayanıklı yapar. Olumsuzluklardan kaçmayın, onları anlayın ve ilerlemek için enerjiye dönüştürün. Gerçek güç zor zamanların içinden doğar. Şimdi içinizden tekrar edin. Zorluklar beni güçlendiriyor. Engelleri aşacak güce sahibim. Her deneyim beni daha dayanıklı yapıyor. Beşinci adım. Hayran olacağın kişiyi inşa etmek. Kendinizi geliştirmek sürekli tekrarlanan küçük seçimlerin toplamıdır. Şimdi hayran olduğunuz bir insanı düşünün. Hangi özelliklere sahip? Sakinlik, cesaret, disiplin, sabır, güven, denge. Bu özellikleri kendinize ekledikçe yavaş yavaş başka bir insana dönüşürsünüz. Daha güçlü, daha bilinçli, daha kararlı bir insana. Bu adım karakterinizi inşa ettiğiniz adımdır ve karakteriniz hayatınızın yönünü belirler. Şimdi içinizden tekrar edin. Kendimin en iyi haline yaklaşıyorum. Güçlü bir karakter inşa ediyorum. Her gün daha iyi bir insan oluyorum. Harekete geçme zamanı. Artık beş adımı biliyorsunuz ama bilgi harekete geçmediğiniz sürece değişim yaratmaz. iki bin yirmi altı sizi çağırıyor. Daha güçlü bir siz, daha kararlı bir siz, daha huzurlu bir siz. Bugün küçük bir adım atın, sonra bir adım daha. Sabırlı olun, devam edin, bırakmayın.
Bir bakacaksınız ki hayatınız tamamen değişmiş olacak. Bu sizin büyük dönüşünüz ve bu yolculukta huzur meditasyon her zaman yanınızda.